Arkadaşlar, alışverişe gidiyorum. Yani alışveriş dediğim bir şey almayacağım da meyve almam lazım. Galiba böyle grip gibi bir şey olacağım. Gerçi ben kolay kolay olmuyorum. Ben de en çok yani baş ağrısı oluyor. Ensemde ağrı oluyor. Ve yorgunluk, halsizlik oluyor. Yani ama böyle grip mrip kolay kolay olmuyorum. Ama sanki olacağım gibi dedim ki birkaç tane meyve alayım. Geçenlerde almıştım. Onlar yendi. Şimdi dedim birkaç tane alayım. Arkadaşı da götüreceğim. Bu Almanya'nın havası gerçekten insanı mahvediyor hakikaten. Yani ne yazın doğru dürüst yazını var ne de kışın. Yani kışın zaten tamam yani bittiniz. Ama yazın bile doğru dürüst yaz değil. Yani böyle hayat geçiriyoruz işte. Böyle gördüğünüz gibi kapkaranlık. Bakın böyle. Normalinde şu anda öğlen vaktindeyiz. Çok erken vakitteyiz. Ama şöyle bakın arkadaşlar. Karanlık yani. Böyle zaman geçiriyoruz. Şu evde benim çok tuhafıma gidiyor. Neyse şimdi geldim arkadaşım yanına. Onu alayım. Ondan sonra cıp diye gidelim. Eve gelelim. Her zamanki gibi yemek memek yapmak lazımdır. Jumbo'ya geldim. Buradan birkaç tane meyve alayım. Araba bekliyor. Ay bayağı soğuk ha. Gerçekten. Oy dondum. Kız şu içeri bir gireyim de. Şu neymiş? Şöyle bakın burada da çiçekler böyle. Çiçekler. Şöyle girelim. Semra böyle ekmeklerden alacak mı? Pastalar yine bak. He, yine var.
İstiyorsan alayım mı? He? Hangisini alalım? Böyle alalım mı? Ya. Böyle mi öyle mi?
Benim evde şundan var.
Güzel mi? Güzel mi?
Güzel. Hı hı, güzel. Evet.
Onu alak mı? Ya siz alın. Ben bak böyle de var İrem.
Kremalı mı seviyorsunuz, çikolatalı mı?
Bu kahveli galiba.
Evet bak onlar çeşit çeşit. Ondan alın bence. Çeşit çeşit. Şu da güzeldir ha Semra. Bak bu da güzeldir. Buraya da ben meyve alacağım da şöyle ekmek alayım. Semra hangi ekmeği alsam kız? Böyle güzel. Ya.
Ben bunu alacağım siyah.
Siyah.
Böyle yiyoruz değil mi?
He. Şu olur mu ki acaba? Bu.
Güzel. Bunların hepsi güzel Meral.
Bunu alayım. Ya da şu küçüğü. Käseler, yani peynirler. Hiç sevmem peynir. Burada da insanlar böyle zeytin, şöyle ekmeğin üzerine sürmek için bunların hepsi alıyorlar. Ha, şey yapmak için, tost falan yapmak için baksana. Ay ne kadar yumuşak ekmek. Aslında diyorum şöyle köftenin içine iyi gider değil mi?
He, güzel olur.
Bunun daha azı yok mu?
Bunlar da güzelmiş. Ha, bak bu güzelmiş. Ben de bundan alayım.
He.
Kızlar yarın bunu alayım mı? Köfte koyarız.
Ben bunu alayım ya. Hı. Şurada bakın pideler de var. Ha, bunlar da böyle küçük şeyler. Burger yapmak için. Ne bileyim. Şuradan bir şey almayacağım çünkü evde bir sürü şeyler var. O yüzden almayacağım. Aa. Aa, Kamillentee alacağım Semra. Kamillentee. Şunu alayım. Evet. Bunu alayım. Bunlar da biraz daha pahalı. Hı. Şeyde bal da kalsın aklınızda. Bal da alacağım. Allah aşkına. Böyle şey ikişer ikişer alacağım. İki tane iki tane alacağım Semra. Elma alacağım. Portakal alacağım. İrem orada torba var mı? Torba. Nereye koyacağım ben bunları?
Satılmıyor ki galiba.
Ha?
Öyle satılmıyor galiba da.
Aha burada. Aha. <clears throat> Bunlar iyi değil midir ki sence? Ama torba nerede Semra?
Vallahi hiç görmüyorum ki torba.
Çok güzel oluyor böyle etli yapınca, et koyunca içine. Şundan bir tane alayım ben. Ne kadar küçük olursa o kadar daha iyi oluyor arkadaşlar. Şundan alacağım bir tane.
Bu 1.50 burada yazır.
Düşmüş diyor bu. Düşüyor he.
Bu 3 eurodan 2 euroya düşmüş.
Oraya niye öyle yazmış?
He, oraya niye yazmış?
Buradan bir şey lazım mı? Ha bakın bunlar daha iyi. Aa Semra bak bunlar var ya, ne kadar küçük olursa o kadar daha iyi oluyor değil mi?
Ben hiç yememişim.
Hiç yemedin. Bakın bunları böyle sarma sar. Hangi? O marul değil ki.
E, marul.
İyi ne biçim bu? Kötü. <laughs> Buraya da bak böyle hediyelikler koymuşlar. Hep içinde de işkembe. Ne diyeceğim ben onu? Ya yok, beyaz soğan. Bal da alayım. Bu da çok güzel oluyor. Semra bu da çok güzel oluyor biliyor musun? Ha. Arkadaşım gülüyor, diyor ki bu sana yeter. Yeter vallahi. Aldım ondan.
Kuşlarında öyle patateslikler de olsaydı bari sana.
Öyle patateslikler de olsaydı alsaydım.
Ne kadarmış?
Bunlar çok bana. Böyle devam bakalım. Bal alacağım. Ama hangisini alsam? Acaba hangisini alsam? Çok ilgimi çekiyor kız. Baksana.
Eve çıkıyorsun.
Eve çıkıyorum buradan yani. Action'e geldim. Bunları diyorlar çok güzelmiş biliyor musun? Ama bunlar kirlenmiş şimdi baksana. Yani niye öyle diyorsun kız? Bazıları alabilir. Ama bu kirlenmiş.
He bilir ama onu yapacağım.
Ya sana lazım değil diye lazım olanları diyorum. Vallahi gerçekten arkadaşlar.
Öyle şeyle güzel olur.
Aslında bana güzel olur değil mi?
Oraya güzel olur.
Sende lazım değil. Arkadaşlar isteyenler gelsin alsın. Bakın şöyle şu şekilde. Bunların fiyatları kaç acaba? Nerede yazıyor bu? Bulamadım. Ama bunlar demek ki kirlenmiş arkadaşlar. Tabii ki temizleri oluyordu. Şu şekilde. Böyle yani. Bakın şöyle de var. Hoka yani. Box. Böyle kilimler de var. Böyle çarşaflar.
Şunlar da çok güzel aslında. 4 euro. Bu mesela 6,50. Güzelmiş.
Onun yanına koy böyle.
13 euro.
Açılmaz da işte.
Eğer dolabı açabilirseniz çok güzel. Ben bunları da beğendim. Duvara dekor. Çok güzel. Bakın şu da çok güzel. Banyo için. Yani banyo dediysem de yani illa banyo olmasına gerek yok. Siz nereye hayal gücünüzü yükseltirseniz oraya koyabilirsiniz. 13 euroya. Şu 25 euro. Bu 16 euro. Şu 9 euro. Bu 24 euro. Bu 15 euro. Şöyle de var bakın. Şu şekilde. Ayakkabılık güya ama tabii ki siz ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Yani böyle böyle gidiyor. Bakın şu da çok tatlıymış. 35 euroya. Şurada şunlar da var. Burası bugün felaket dolu arkadaşlar. Çok dolu. Aslında şundan böyle alacaksın. Meyveleri yıkayacaksın, içine koyacaksın kız. Yani burada da böyle çiçekler. Böyle saatler arkadaşlar. Bakın 13 euroya, 9 euroya. Böyle aynalar var 10 euroya. Yani şu ayna da benim hoşuma gidiyor. Bu da böyle dekor olarak. Çok güzel. Bunlar gerçekten güzel Semra. Şu alttakiler nasıl?
O da güzel.
Bu da güzel değil mi? Bunlar da yeni gelmiş galiba. Bunlar kaça ki?
20.
20 euro tanesi. İyi. Bu da mı 20 euro alttaki?
20.
İyi. Arkadaşlar bunu çok iyi diyorlarmış. Yani böyle mesela bir yere bir leke değdiyse bununla siliyormuşsunuz, hemen çıkıyormuş. Mesela tırnak ojesi bazen böyle değiyor. Onu bile çıkarıyormuş. Yani bilmiyorum, alsam mı diye düşündüm şu anda. Bilemedim. Ha, ama bu da güzeldi Semra, ben almıştım. Her şey için yani. Evet, her şey için kullanıyorum ben bunu. Güzel kokmuştu. Şu.
Tabaklar. Şunlar da güzel aslında böyle çorbalık için. Düşürüyor. <laughs> Kızlar diyor ay düşürüyordu. Şunlar da çok tatlı.
Lokum.
Evet, lokum koymak. Lokum koy.
Lokum.
Şunlar artık benim çok hoşuma gidiyor.
Kahvelerin yanı. Aa, bunlar şey mi? Cam mı acaba?
Cam cam. O cam.
Çek.
Hı hı. Ay şuna bak, kadar tatlı.
He. Oh mein Gott.
Çok süs, çok tatlı. Yeni gelmiş bu.
Kurabiyeleri koy.
Düşüreceğim diye korkuyorum.
He, onlar daha güzel.
Bunlar daha güzel. Hani şuna bak da arkadaşım da.
Ach so, aber das ist Glas, glaube ich.
Ja, das Glas.
Ich vertraue mir nicht mit Glas. Deswegen. Benim bunlar hoşuma gitti. Aha onlar merak.
Bunlar değil mi?
Ama büyük olacak.
E sen kahvelik arıyordun ya.
Hayır, ben bunun içine koyup kahveli Allah sen.
Olmaz işte, küçük.
Aha böyle aha bu böyle olacak, böyle büyük.
E bundan al Semra.
Ha, benim bunlar hoşuma gitti.
Onu ne koyacaksın?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? Dekor olarak mı?
Yok be. Alacaktım, koyacaktım yani.
<laughs> Neyse. Şunlar da güzelmiş. Ve hiçbir şey bulamadım ya. Hiçbir şey bulamayınca gıcık oluyorum. Aslında ne alam? Böyle aynalar da var. Evet. Onlar da güzel. Aynen.
Meral, Allah senden razı olsun. Sen ne zaman perdelerini verden alacaksın?
Perdeleri mi?
Dolabını oraya koymuşum da öyle beğenir de beğenir. Beğenir de beğenir.
Ay perdeleri alacağım.
Kızlar kapının arkasına asılar. İstiyorsanız mı?
Aa, bundan böyle şey çıkıyor arkadaşlar. Böyle duman gibi böyle çıkıyor.
Ya öyle. Arkasına. Bu nasıl girecek arabaya? Meloş'un arabasına girer, Meloş sen arabana girer.
Girer. Tabii. Yani aynı aldılar da. Arabaya diyorlar girer mi? Girer. Ha, bunun beyazını aldılar. Ha, bunu aldılar yani. Dandini, dandini.
Şu da varmış. O kreme bakacağız.
Biz Beyzer'e gittik ya. Beyzer'in ekşisine gittik. Bakmış hiçbir şey yok. Orada da yok.
Aa.
Ha, burada hiç yok.
Ama kremler nerede? Burada değil ki kremler. Allah Allah.
Ha, bak. Aha serumu.
Aha serumu.
Ama şey yok. Krem yok.
Kremi yok. Allah Allah. Niye herkes kremini mi alıyor?
Ben ne bileyim bana.
Aslında ikisini bir alınıyor.
He, hepsi buraya alıyor.
Böyle suratınız gerim gerim geriliyormuş arkadaşlar. Bunun kremi varmış. Böyle bunu da bu üst kremin üstüne döküyormuşsunuz. Sivilceler için de çok iyiymiş ama bulamıyoruz. Kremini bulamıyoruz yani. İkisini birden almak lazımmış. Bunlar böyle beyaz olsaymış güzelmiş kız böyle. Aslında güzel yani. 3 euro kız ama bir şey de yaramaz. Bunlar genç gülecek tabii. Kızlar gülüyor. Anneler de diyor neye gülüyorsunuz? Onlar arkadan kendi kendine bir şeyler konuşuyorlar. Kendi aralarında gülüyorlar. <laughs> Ay, hıkır hıkır. Biz şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Action'dan çıktık. Burada bir tane apotek var arkadaşlar. Büyük bir apotek. Onun içinde de her şey var. Oraya gidiyoruz. Ondan sonra zaten eve doğru gideceğiz.
Alo.
Ha.
YouTube'cu.
He.
Aa, bunu arabaya koyabiliriz YouTube'cu.
YouTube'cu koyar arabaya. <laughs>
İyi, her şeyinizi yavaş yavaş ayarlayın kız olan kız kızlar. Annenin elinde her şey olsa var ya size her şeyi yapacak ama.
Bunlar da kaldırmamış bunları. Kalsın bence böyle ya. Bence ömürlük kalsın. Yani. Bakın şunlar 1 euro. Hiçbir şey değil. Gerçekten. Şöyle bakın. Şimdi benim dolabımda yerim olmuş olsa da bunları alırdım. Bu da 3 euro. Şu. Bu bana lazım ama dolabımda yer yok diye almıyorum. Burası güya ucuz oluyor. Yani 2 euro, 2 euro böyle. Şunları görüyor musunuz? 3 euro, 2 euro. Böyle gidiyor. Dışarıda acaba bunlar kaçaydı ya? Ya bazı şeyler gerçekten de ucuz herhalde. Bence bazı şeyler yine ucuz ya. Dışarıda bazen daha pahalı oluyor. Ben bir ara bunu kullanıyordum. Bu da hoşuma gitmişti. Ondan sonra değiştirdim. Bazen değiştirmek lazım arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu şekilde burası. Kocaman yani. Şu çok güzel kokuyor. 6 euroya aldı. Burada da 3 euro. <laughs> Bakıyor ters ters çünkü 6 euroya aldı ya, burası da 3 euro. Ama var ya çok güzel kokuyor.
Anne bunu mu alayım onu mu alayım?
Demin kokladık hangisiydi, o çok güzeldi. Yastıklar şey oturmak için, hatta bu hani ya sallanıyorsunuz. Onların üstünde çok güzel olur. Şöyle de var. 7 euro bunlar. Arkadaşlar eve geldim. Aldıklarımı çekmedim, hemen yerleştirdim. Çünkü çok kötü oldum. Çok kötü oldum böyle. Dedim ki acaba dedim ağır bir grip mi atlatacağım diye zannettim. Ondan korktum. Ama öyle bir şey olmadı. Kötü oldum. Ondan sonra iyileştim. Hatta size göstermiştim ya hani hap göstermiştim. Ondan bir tane kullandım. Ondan sonra şöyle 5 dakika sonra gerçekten kendime geldim. Sonradan kalktım, bütün evleri temizledim. Her şeyi yaptım evde. Yemek de yaptım. Hatta size gösterdim galiba alırken küçük lahanalar var ya, onlardan yaptım. Yemeği de çekemedim. Hatta zaten dedim ki videonun devamını getiremeyeceğim diye zannettim. Ama Allah'a şükürler olsun geri devamını getirebildim. Yani çok böyle halsizleştim. Halsizleştim ama şu anda çok iyiyim. Action'dan da hiçbir şey almadım arkadaşlar. Gerçekten aslında alınacak çok güzel şeyler var. Hakikaten çok güzel şeyler var ama ben böyle hele ki şimdi yani yine eskiden yine alıyordum. Bayağı bir şeyler alıyordum ya. Şimdi böyle üst üste üst üste koymak istemediğim için ve komple aslında komple böyle evi boşaltıp yani hepsini yok edip ondan sonra yenisini almak istiyorum. O yüzden de böyle kendimi törpülüyorum yani alma diyorum. Üst üste koyacaksın. Çünkü arkadaşlar böyle üst üste koydum mu, dolabı açtım mı ben bir şey bulamıyorum, göremiyorum. İstediğimi göremiyorum. Diyorum ki Allah seni kahretmesin. Dolabı yine kapatıyorum. O yüzden böyle alırsam hani ileride böyle çok <clears throat> her şeyi değiştirirsem alırsam en güzellerinden alacağım arkadaşlar. Gündelik olsun, gündelik olmasın, güzellerinden alacağım. Elime attığımda hani güzel ürünler elime gelsin diye. Şimdi mesela dolabın içinde iyisi de oluyor, kötüsü de oluyor. Ondan sonra ben zaten kötüleri hep yok ediyorum da. Ama mesela diyelim ki daha böyle bir güzel bir şey çıkartmak istiyorum mesela. Elime kötüsü geçiyor. Ondan sonra o iyisini bulana kadar aa senle mi uğraşacağım diyorum. Dolabı kapatıyorum. O yüzden böyle törpülüyorum yani kendimi almamak için. Ama gerçekten orada mesela sandalyeler gösterdim arkadaşlar. Sandalyeler kaçaydı bilmiyorum. Fiyatını göremedim ama hakikaten o sandalyeler benim çok hoşuma gitti. Arkadaşımın da aslında hoşuna gitti. Orada dedi ben ne yapayım bunu falan dedi ama hani şey amaçla dedi. O kendisi aldı, yeni aldı. O yüzden yani gerekmiyor demek istedi. Onun da hoşuna gitti. Gerçekten böyle mesela diyelim ki mermer masalar oluyor ya, mermer masalar.
Onun etrafına koymak için çok güzel. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu arkadaşla çekim yaparken rahat ediyorum arkadaşlar. Ben başkasının yanında elime kamerayı almak istemiyorum. O yüzden bu arkadaşımla dışarı çıkmak daha rahat oluyor arkadaşlar. Çünkü başkasıyla bir yerde oldum mu, gezerken ya da bir şey oldu mu, hani illaki diyor kapat. Hani bu da diyor ama bu bu kadar demiyor yani. Kapat, niye çekiyorsun? Kapat, niye çekiyorsun? Bunu da yani duydukça insan diyor ki aman şimdi yine çıktığımda çekmeyeyim diyorsun, hani elime kamera almayayım diyorum. Yanımdakiler mesela şey oluyor, gıcık oluyorlar arkadaşlar elime kamerayı aldığımda. O yüzden bu arkadaşım ama öyle değil. Hani bu böyle öylesine bazen ara ara takılmak için der ama kadın gerçekten bir şey demiyor arkadaşlar. Gerçekten bakın sizler bir YouTube yapın, kalkın yapın. Gerçekten öyle göründüğü gibi değil, değil yani. Zor oluyor, yanındakiler de istemiyor. YouTube'un içine girdim, çıkma çıkamıyorum, kalma kalamıyorum, öyle bir şey gibi. Ama ben de sizlere hani video çekmeyi seviyorum. O yüzden de mesela bu arkadaşım da dediğinde o anda uları olmuyorum. Bakıyorum <laughs> kız hiçbir şey demiyor sonradan. Ondan sonra devam çekiyorum yani. O yüzden <clears throat> bununla dışarı çıkmayı daha çok seviyorum. Bir de çok sevdiğim kişi yani. Karakteri falan filan çok hoşuma gidiyor kadının. Neyse arkadaşlar, ben diyorum ki acaba burada videomu kapatayım da yeni videomu açayım. Çünkü bugüne bilmiyorum yetiştirebilir miyim, yetiştiremem mi? Yetiştiremem mi? Bilmiyorum, bakacağım. Ayarını hemencik yaparsam oturuyorum buraya, telefonu alıyorum, ayarını mayarını yapıyorum. O da bazen uzun sürüyor, bazen gerçekten hakikaten bak yalan söylemiyorum arkadaşlar, bazen 3 saat sürüyor, bazen de hemen oluyor. Yani bazı yerlerde takıntı oluyor. O yüzden uğraşıyorum yani. O yüzden bilmiyorum şu anda onunla uğraşıp size göndersem mi, hani ayarını yapıp göndersem mi veyahut da birazcık dinlensem mi diye düşünüyorum ama bakalım belki de bugün gönderirim. Bugün günlerden ne kız? Günlerde unuttum anam. Günlerden bugün unuttum. Neyse bakalım arkadaşlar. Belki bugün gönderebilirim. Sizleri çok seviyorum. Yeni gelen arkadaşları da hepsine Allah razı olsun. Allah her şeyinizi istediğiniz gibi önünüze inşallah getirir diye dua ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar.